Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çakıl taşı yiyeceğiz Frenk çıkana kadar. Göstereceğim. Bakın sesi değil. Bu herhalde yeni gelecek ses. Hemen bekleyin, şuradan sesi kapatayım da.
Yok. Bu
Müzik.
biraz bir bu ayın 15'inde mi ne gelecek bu ses biliyor musun?
Şöyle bekle. Bakın. Bakın. Böyle çakıl taşları.
Çakıl taşı. Dükkan.
Bekle, onlara tıklama.
Heh.
Aç. Şey vermedi. Ye. Bekle şöyle koyak.
Aynen. Yok dur şöyle dursun da.
Bir de sen aç.
Bir ben bir sen.
Tamam, şey çıkmadı ye. Ben açıyorum.
Ben çok iyi yerim.
Aç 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 aç. Bir şey çıkmıyor. Bir fren çıksa
Yok ya çıkmasın.
videoyu sonlattırıp yiyeceğim.
<laughs> Verin ağzını.
Bir de büyük açayım, bekle de. Aga be.
Brawl Stars.
Aga. Çıkmıyor. Bir yazıp duruyor.
Şey yazması lazım.
Arkadaşlar önceden 900 taş veriyordu. 9000 işte. 10.000 taş veriyor artık.
Megakutu açarken ben Hondramanda. Hondramanda.
Aç ya, çık lan.
Bak ben dokundum mu?
Hıyarım.
Çıkacak.
Dokun lan.
Hondramanda.
<laughs>
Sen dokundun çünkü.
Handramanda. Ha, çıkmıyormuş, aç.
Senin gibi hesabın. Hesabın ismi de hesap.
Hayır, Frenk.
<laughs> Yok lan Frenk değil başka bir şey.
Frenk koydum.
Bak bak. <laughs> Bak. Ha böyle.
Vay.
Hakikaten gidip alabilirsiniz.
Aynen. Biz 5 lirada kaldıracaktık ama şöyle
Adam şöyle kutularda satıyorlar.
5 liraya şöyle 4 tane şey aldık. Aç.
İç yazması lazım şimdi.
Ben 2 yazdırdım. Hayır, 3 yazanaca sen. Şey yazanaca ben. 4. Al oğlum.
Sonra çıkarınca ben.
2 yazdım. Bir de büyük açsana. Bu 4-5 tane de büyük aç.
Çıksana ne oldu? Öldü var ya oyun.
Sen tak tak ses gelebilir.
Ah. <laughs>
Hadi be.
Yesene. Ama 4-5 tane. Ben yiyorum bu arada.
Anca yersin, anca tıkın.
Bakın. Göstereyim.
3. Hyper.
Oo. Sıra bende.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. <laughs>
4 yazdı.
Rosa.
Rosa. Ben böyle 5 6 yazdırmıştım.
Ne 3 ya? Abone olup like atarsanız seviniriz arkadaşlar.
Şöyle.
Ne?
Ah.
Abone olun.
Al elimdekilerini. Ham.
Bak bu bende çıkmıyor var ya.
<laughs> Ben tekle 4 yazdırdım. Ben alıp geleyim hemen onu.
Hangisi? Uy bay uy squeak.
Hani? Hani diyerek tepki veren ben.
Bir de.
Bibi.
Bibi bye bye. Ama bu arada 4'ten çıktı. Hı.
Güzel, sen herhalde tırnaklarını çok büyüttün. Tık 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 ses geliyor.
<laughs>
Beni sağır yaptı kuzenim. <laughs>
Bak.
<laughs> Al oradan. Aha 5 yazdı.
Çıkıyor. 2 tane mi?
Bekle. Al bir tane.
<laughs> Ne bakayım beğenemedim de.
El primo çıkardım çıkardım çıkardım.
Ama iyi karakter.
Ah. Çakıl taşlarını bitirdik. Neyse yemeyek daha. Bir karakter çıksın öyle yiyek.
Yani. Karakter çıkınca bir. Çok az kaldı çünkü.
Karakter çıkınca 2 tane yiyek.
Bir tane yediler.
Yani 2 yazdı.
Çok zor olur.
3
Niye hiç yazıyorsun anlamadım ki.
3 4 yazdan bir de.
Bak bak.
Ham yam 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 yam.
Sanki büyük kutu açıyoruz ha.
Eyvallah. Büyük kutudan 3 yazıyor.
Büyük kutudan bu kadar şans var.
Geliyor mu? Aga be.
Daha önce 4'ten geldiydi.
Şimdi 6 mı yazması lazım? 5'ten de çıkabilir ama.
Hı hı. Kaç yazdı? 4 mü?
3. 3 yazacak.
4 yazacaktı o zaman.
3 3. Bak.
4 yazacak.
Ben global oyuncularım.
Ya çıksana ya, elimde şöyle tutuyorum arkadaşlar bakın. Oh bayram.
Oh my god!
Ye.
Sesimiz yankı yaptı.
Bir tane ye. Çıksana lan. 4 yazdı. Frank! <laughs> Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Biz bunların hepsini yiyeceğiz.
Kaç dakika olmuş video?
<laughs> 7 dakikada çıkarmışız. Neyse bari.
Dur la diğer karakterler çıkana kadar da şey yap. 10 dakikalık olsun video.
Aynen. Bir tane daha ye.
Oyunu ben yemeyi unuttum. Ama ben niçin yapacaktım ya?
Ne oldu lan?
<laughs>
Kuzen senin şansın yok demek ki elinde. Uğur yok senin elinde.
Al bayrak çıktı, onu ne istiyorsun?
Ben Frank çıkardım. Aslında videonun sonuna gelecektik de biz diğer karakterler de çıkartalım.
Aynen ya, 7 dakika çok az oldu.
Niye? Bir de bir sürü şeye arttı.
Aynen çok kötü oldu yoksa. O da sevin. Cin.
Hayırlı olsun Cinapo. <laughs>
Videonun sonunda kaç karakter çıkarmışız diye bakacağım.
Aynen.
Shelly saymayacağım ama. Shelly'yi çıkardım.
Şöyle oyunun başında vardı.
Düşünsene oyun bug'a giriyor. Shelly çıkarmış gibi oluyor. Tam Shelly çıkıyor sonra albay. Sonra şey geliyor.
Cin.
Yok. Bir tane efsane geliyor.
Hemen hiç efsane video çıkartamadık.
Öyle o.
Hep şey bir gizemli mi ne çıkardık? Destansı. Ondan sonra bir dakikalığına hemen geliyorum ben.
Saniye. Aynen.
Anne. Bir şey daha çıkar da sonlandırak videoyu.
Zaten 9 oldu.
Böyle bir tane de ben açayım. Çıkmazsa sonlandıracağım.
Dur açacağız.
Bekle.
Vermiyor.
Çakıltaşı bitince şeymiş ya hakikaten. Hiç bol bol.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Aç bir tane. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Biraz aç lan. Biraz daha.
Ondur ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Şuradan hemen 9 karakter çıkarmışız.
Aç karakter aç. Aynen. Az ya. Kaç dakika oldu lan video?
Bakayım. Tam 9 dakika. Yani Frank'imizi çıkardık.
Bak bak.
Neyse arkadaşlar, görüşmek.
Gelip bakkaldan alın yani. Abone olmayı, like atmayı unutmayın sakın.
Aynen, görüşmek üzere. Bye bye.
Bay bay.